Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün sizlerle beraber vlog çekeceğiz. Yanımda Volkan oynuyor.
Volkan oynuyor.
Star 215 merhaba Ali.
Merhaba.
Kermes vlogum.
Önceki çok izlenmişti arkadaşlar. Bu videoya da kaç like gelirse devam ederiz.
80.
Ne 80 oğlum, 100 like gelsin bu videoya.
Tamam.
Siz hala video mu çekiyorsunuz?
Bu video çekiyor. Ve yanımızda Kaşar var arkadaşlar.
İyi Haber oldu. <laughs> İyiyim kardeşim.
Kaşar.
Bugün
Kermes günü. Arkadaşlar en uyuz olduğum şey.
Süleyman ne haber?
Evet arkadaşlar. Bugün Yasin.
Ben Süleyman.
Ben arkadaşlar ben İsmail Yıldırım. Ben İsmail Yıldırım. Mayol kafa.
Sancar yok bugün.
Ali Ali. Kardeş en çok nefret ettiğim şey kafama vurulması. Dokunmasını. Bella karlama gidelim. Gelin ben karlama açacağım. Gelin.
Ne yapacaksın? Hangisinde ne var? Bak şu Adıyaman çiğ köfte. Çiğ köfte var.
Her yolu denedim. Geçmiyor. Kalbimin ortası.
Arkadaşlar arkamızda şarkıcı var.
Sancar oynuyor merhaba. Volkan karlama alıyor şimdi. İlk kez var ya çeşit gelmiş ya ben.
Çiğ köfte var mı? Abla çiğ köfte var mı? Abla çiğ köfte var mı?
Mamo da de, palamande. Mamo da de, palamande. Sugar san sugar que eres palamande tu meres. Tic da la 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 la, sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres palamande tu meres. Tic da la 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 la, sugar san kiriaka. Hey, na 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 mer, mamo palala hey, mamo da.
Oraya mı bineceğiz oğlum?
Nereye?
Merhaba kardeşim.
Merhaba ama hiçbir şey göremiyorum. Ben görüyorum. Yakışıklı.
Bekle, parlaklığı açalım.
Yasin yorumun amına koyayım, telif at.
At lan.
Videona telif at. Yasin fanların nerede?
Ali'nin yüzünden gelmediler.
Dembele gelecek. Sancar'ın fanları da yok.
Bir yıl oldu bak. Sil bastı. Ben sana artık sil bastı diyeceğim.
Kajuka.
Ali adam şimdi sırası.
Gelin arkaya dönün.
Aa, o ne abi ya?
Oğlum gidiyoruz geliyoruz gidiyoruz geliyoruz. Ben ne kafası?
Yok.
Kanka benim canım şeylerden çekti. Hani ilk başta bizim pasta oldu ya ama oradan gidelim.
Gel lan gel. Beyler bekleyek şimdi, belki şey yaparlar.
Saat kaç? Ya abi gitmeyeceğiz, anlamıyorum herhalde.
9.41.
Kanka 12.40'da hiç kimse gelmeyecek. Sadece ikimiz. Yiğit gelecek mi?
Giderim, bana göre hoş valla.
12.40'da çıkartıyor. Çıkartacağım zaten.
Kanka öğlen molası ya.
Eve giden olacak. Evden eşya getiren olacak. Aynen lan. Malzeme almaya gidelim diyelim.
Gelsin atımız sile. Bizlerin güçlüsünün atını siler. Sakın da yakamıza gelip yapışmasın kimse. Bu ekip el alemin düz yatırıp siler. Yanımızda onca kalp ve el eleyiz. İşler başarılıdır el emeği. Birinci getirir bizi YouTube elemeleri. Düşmanımız bu işi bırakıp yapsın elemeni. Tamı tamına 800 abone Yasin. Hem eğlence hem heyecan, sanarsın kamu kasi.